Şair ne güzel diyor. Ey birader oku ilmi, tahsili ilmi ar olmaz. Cehalet büyük bir emraz, akibet mahveder seni. Dolaşsan bütün atibbayı doktorları asla sana ilaç olmaz. İlim gibi bu cihanda faziletli bir yar olmaz. İlim, bilgi insanın yitiğidir. Nerede bulursa ona orada sahip olacaktır. Hazreti Muhammed'in yine Uhud Savaşı'nda amcası mektup mu yazmıştı müşriklere Mekke'den 400 kilometre Hendi Medine'yi kuşattılar, savaşlar başladı. Hazreti Hamza'yı Hind'in kölesi Vahşi şehit etti. Bakınız, Vahşi bile Hazreti Muhammed sonra affetti ama gözümün önünde bulunmasın, amcam aklıma geliyor dedi. Ve o Hint ki onun ciğerlerini çıkardı, parçalamak istedi. Yüzlerce yara almıştı Hazreti Hamza ve onu öldüreni Hazreti Muhammed affetti. Dua var Kadir Gecesi'nin, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affet. Her zaman bunu yapmalıyız. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affet. Hazreti Ömer'le işaret et bana. Hazreti Ebu Bekir'in arası açıldı. Ebu Bekir haklıydı. Ayrıldı. Ebu Bekir gitti, kapadı kendisini bir odaya. Secdede yalvarıyor. Allah'ım ben hakkımı helal ediyorum Ömer'e. Benden ötürü Ömer'i muhafazaya tabi tutma. Hazreti Ömer üzülmüş, pişman olmuş. Hazreti Muhammed'i aramıştı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme durumu anlatınca Ebu Bekir aramaya koyuldular. Bulamıyorlar. Bir evin odasında namaz kılıp secdede Allah'ım Ömer'i affet deyip ağlarken buldular. Ebu Bekir secdede kalkınca arkada Hazreti Muhammed Ömer'i gördü. Hazreti Ömer ağlıyor, Ebu Bekir ağlıyor, birbirleriyle kucaklaşıyorlar. Sahabe budur, işte insanlık budur. Kötülüğe kötülük her kişinin işidir. Yapar. Ama kötülüğe iyilik her kişinin işidir. Yine Kur'an'da bir ayet-i kerime var Ra'd suresinde. Kötülükleri iyilikle bertaraf edeceksin, savacaksın. Adamlık buradadır. Büyüklük buradadır. Eline imkanı geçiren kabadayılık yaparak, kanunları şunları bunları istifade ederek güç kullananların güçler eline kalacaktır. Aziz kardeşlerim.
Evet hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum. Ve şimdi bir reklam aramız var. Ekranları başlarında bizleri izleyenler ekranları başlarından bir yere ayrılmasınlar. Hocamızla yine sohbetimize devam edeceğiz diyorum. Ve şimdi reklam arası.
Güveninizin eseri, canlanan.